Tüm camia selam olsun. Elə bir seslikten sonra elə muazzam bir şekilde bu hafta sonuna özel elə bir dönüş yapalım dedik. Elə bir çift beyazımız var. Dişi kendi kuşlarımızdan saf bir dişi, güzel bir beyaz dişimizdir. Damızlıktır. Çok mükemmel bir kuştur. Alan Allah'ın izniyle elə bu dünyada görmüş olduğu en güzel beyazlardan alır. Erkeğimiz çok değerli abilerimizin Toparlı ailesinden Ercan abinin kuşlarıyla bizim kuşların yavrusudur. Muazzam bir erkektir. Çok da öyle güzeldir. Birbirlerine öyle uymuşlar öyle dişiye bak. Allah ısrar etsin. Öyle bir efsane isteyen varsa, bunlar öyle efsanedir. Efsane isteyen varsa efsane isteyenler kendine sahiplenebilir. Böyle sırasıyla gidelim. Burada çok güzel yine bir takım ile miskimiz var. Erkeğimiz Ermenidir. Bu erkeğimizin dişisi vefat etti. Öbür tarafa gitti bu Ermeni erkeğin dişisi. Biz de çok güzel bir dişi ne yaptık? Mehmet Kola abimizin eski soy, eski kan miskilerinden dişi. Biz bunu da takım olarak ayırmıştık. Ayırmıştık. Bu da ben erkek benlemiştim. Hayvan dişi çıkınca bu Mehmet Kola'nın Şeyhimiz Bahadır, Hacı Şeyhimiz Bahadır amcanın beslediği kuşlardandır. Böyle bunları elə güzel bir şekilde takım yapmayı düşündük. Böyle takım yaptık bunları. Çok güzel bir takım oldu. Burada kendi beslediğimiz kuşlarımızdan var ama bunlar bir abimize sözümüz var. Ona göndereceğiz. Burada yine Bedi abi, Ercan abi Gül'ün meşhur dumanilarından böyle antik abi ya, antik abi böyle kuş, böyle dünya görsün, dumanlı nasıl olur görsün. Bu erkeğimiz ayağı kırmıştı. Bu erkeği ben size tanıtmak isteyen. Bu erkek <coughs> daha önce Ali Duran, Ramazan Duran Gül'ün kümesinden getirdiğimiz o büyük erkekti. Çift bıyıklı, efsane bir erkektir. Erkeğimiz çok güzeldir. Ben şimdi tedavi yaptım, hayvanımız artık basmaya başladı. Sepete takılmıştı ayağı, artık hayvanımız düzeldi. Bir ufak bir kırık izi kalmış, o da zamanla geçecek. Çok güzel kuş isteyen varsa bunlar meşhur Mardin'in şampiyon kuşları.
Ayağını aldırmasınlar.
He, kimse bunu kuşun ayağına aldırmasın. Yine öyle aynı şekilde yine öyle bir takım daha dumanlarımızdan devamları bak abi dişiye bak.
Kuşun ağzına, gözüne, göz etlerine, yapraklarına bak. Yine bir takım da, yine şampiyonlarımızdan güzel bir takım da böyle dumanlımız var. Ya dişilere bak ya, valla dişler canavar gibi duruyorlar maşallah. Canavar gibi duruyorlar. Burada elə güzel antika kuşlarımızdan belə gök benekli, belə açık tonaj göklerden belə meşhur bizim Mardin'in eski kuşlarından kimileri Ermeni der, biz gök benekli diyoruz. Dişimiz de elə takalı miski. Bunları da elə biz elə eşledik. Güzel bir takım elə Mardin kuşumuzdur. Sahiplenmek isteyen sahiplensin. Bak bu alaları kimse almadı. Ben bu alalardan kendim yavruyu almaya karar verdim. Kendim yavruyu almaya karar verdim. Yine böyle bir takım daha. Abi bu kuşa bir bakın. Yine dişimiz Ercan abinin dumanlarındandır. Bu erkeği daha önce ben kendime takım olarak ayırmıştım. Bunlar da Allah nurlar içinde yatırsın. Rahmetli İbrahim Çiçek'e ait olan kuşlardı. Bunun dişisini Hasan ağabeyim istemiş. Ona göndereceğim. Ben kendim yavruyu almak istedim. Yavrularını büyütemedim. İnşallah dişi ona göndereceğim. O yavrularını alır. Zamanla da bize gönderir. Kuşun hele ağzı, gözü, böyle fiziği, böyle antika, böyle seçmece kuşlar vardır. Ben iyi kuş istiyorum, iyi kuşa ihtiyacım vardır diyenler bu kuşları alsınlar, bu kuşlara sahip çıksınlar, bu kuşları ebediyen beslesinler abi. Ben mezat yapmıyorum. Şimdi hafta sonudur. Elə dedim az olsun, öz olsun, güzel kuşlarımız olsun. Bunlar da elə bir takım bizim beyazların, bizim beyazlardan arkadaşımızın kuşlarıdır ha. Bizim beyazlardan derken bunlar bizim arkadaşımızın kuşlarıdır. Dişimiz söküktür. Erkek de sökük olabilir. Tam hatırlamıyorum. Uzun zamandır bu takım buradadır. Dişimiz takalıdır. Burada yine e, Emrah Dağlı kardeşimizin meşhur erkeği, püskürengi. Üç tane dişiyle denemiş, üç tane dişiden yavrusunu abi almışım gönül rahatlığıyla uçurabilecekleri çok güzel bir takımdır. Güzel bir takım da böyle püskürengimiz buradadır. Yine bu Arap, ben bunu çözemedim abi. Bir türlü ben bu kuşu çözemedim. Erkek dişisini çözemedim. Sahibi bana erkek diye vermiş. Kuş erkek olabilir. Dişi de çıkarsa bir şey diyemem. Ama erkek demişse büyük bir ihtimalle erkektir. Dişimiz yanar döner Irak Kerkük kuşlarıdır. Irak'ın meşhur kuşlarındandır. Bunlar çok güçlüdürler. Bunlar çok nefesli kuşlardır. Bu kuşlar böyle takla atmayan kuşlara bile vursanız yavruları çok muazzam çıkan kuşlardır. Tabi takla atmayan derken öyle lafın icabı mesela takla atmayan diye. Bu kuş da öyle meşhur bir Irak Kerkük hımme dişi.
Erkekimiz yani Arabımız Emrah Dağlı'nın yüksekten hafif hafif gelip taban takla bastıktan sonra çok güzel bir kanat çalıştırıp giden Araplarındandır. Bu takım Arap'ımız var burada. Bu takım Arap'ım çok özeldir abi. Bu takım Arap'ım harbi çok özeldir. Ben bu takımı zamanında alana kadar canım çıktı. Bunlar o zaman Süleyman'la Ka'bili Hakan'ın kuşlarıydı. Böyle şeyimiz de yanımdadır. En zor aldığım bir takımdı. Özellikle abu dişi zamanında uçmuş, görevini yapmış, büyük bir kraliçe dişi ve bu dişi kimler izlemiştiyse akılları gitmişti abi. Akılları gitmişti. Vallahi arkadaşları gelmişti, dedi niye bize vermemişsen, niye Emin abiye verirsen diye sitem edenler vardı. Ben bu takımı değerli bir kardeşime göndermiştim. Çok sevdiğimiz bir kardeşimize göndermiştim. Geçen gün bana bu kuşları göndermiş. Artık bu kuşlardan ne hikmet görmediyse, ne yapmadıysa bilmiyorum. Yalnız bu Arap çok meşhurdur, çok güzeldir. Ve yine bu Arapları kim alır, kim beslerse arkalarında ben varım. Ben bunlardan çok güzel raporlar almışım. Muazzam kuşlardır. Şimdi bu kuşun bir yavrusu uçmuş olabilir. Güzel uçmamış olabilir. Benim şimdi kendi beyazlarım da oradadır. Benim beyazlarımın da on tane yavrusunun çıkıp on tanesi elə robot gibi saat kurarcasına desek oynar. Valla yalan konuşmuş olurum. Hiçbir tane kuşun yavrusu makina değil, robot değil. on taneden bir tane takla atmayan da çıkabilir. Tembel olup bir tane uçmayan da çıkabilir. Aralarında efsaneleri yaratacak büyük yıldızlar da çıkabilir. Normal oyun yapanlar da çıkabilir. Bu hayvandır. Sen hayvana bütün hepsi aynı görevi yapsın diyemezsin. Bu takım dediğim gibi el arkasında olduğumuz meşhur bir takımdır. Bu kuşlarımız bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat'tan sergileyeceğiz. Bunları ben kendime ayırmıştım. Şimdi hafta sonudur. Güzel kuşum yoktur diye çıkarıyorum. Vallahi bu, bu, bu takım, ha buradaki takım, yani bunlar ile ben satmayı, sahiplendirmeyi düşünmediğim takımlardı. Düşünmediğim takımlardı.
Kaç aydır yukarıdaydılar.
He, bu kuşları yukarıdan indirmişim. Bak bunlar, bak bu takım, bunlar, bunları özel yukarıda, yukarıyı boşaltmışım. Kendime ayırdığım kuşlardan olur ya, hani kara gün gelir ey kuşumuz bulunsun diye valla kendimize ayırıp yavrularını almak istediğimiz kuşlardır. Yani düşünün, bu kuşları ben şahsım olarak ben kendim beslemek isteyen. Ama yerimiz sıkıntılı olduğundan dolayı hafta sonudur, çok kalite, çok güzel kuşlarımız olsun diye bu akşam bu kuşlarımız YouTube'da Emin Yahşi Canlı sayfada tüm eşimizi, dostumuzu bekleriz. Selametle kalın, Allah'a emanet olun.